Açık Tercih Açık Öğretim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi kanalımızda açık öğretimle ilgili, Açık Öğretim Lisesi ve Açık Öğretim Ortaokulu ile ilgili bütün gelişmeleri günü gününe duyurmayı amaçlıyoruz. Bugün de arkadaşlar yine güncel bir gelişme için karşınızdayız. Sevgili arkadaşlar, şu an ekranda da görüyorsunuz, üçüncü dönem sınav sonuçları sisteme yüklenmeye başladı. Arkadaşlar, resmi açıklama henüz yapılmadı. Yani resmi olarak bütün sınav sonuçları daha henüz sisteme yüklenip tamamlanıp açıklaması, duyurusu yapılmadı. Ama sisteme sonuçlar yüklenmeye başladı. Şu an arkadaşlar mezun durumda olan, ki bu sınavda birçok arkadaşımız, yine binlerce arkadaşımızın mezun olacağını tahmin ediyoruz ve şimdiden onları tebrik ediyoruz. Şu an ekranda mezun olan bir arkadaşınızın sonucunu görüyorsunuz. Arkadaşlar, sisteme girdiğinizde öğrenci genel bilgilerinin altında kredi bilgileri var. Kredi bilgilerine tıkladığınızda doğrudan en son toplam kaç krediye ulaştığınız ve ve tabii ki toplam döneminiz ve kalan zorunlu ders sayısı gibi bilgiler yer alıyor. Artı onun iki altındaki bölmede ise arkadaşlar diploma, yani mezuniyet tarihi, diploma tarihi ve diplomanın e, not ortalaması, diploma ortalaması gibi bilgilerin yer aldığını göreceksiniz. Arkadaşlar, e, zaten mezun olan arkadaşlarımız için bakın o soldaki kırmızı menülerin içerisinde e, dördüncü sırada mezuniyet işlemleri diye yine yeni açılan bir buton karşınıza çıkacak ve bu butona tıkladığınızda diploma işlemleri, diploma bilgileri de yine arkadaşlar burada daha ayrıntılı bir şekilde karşınıza çıkacak. Burada özellikle ben birkaç noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Birincisi diplomanın yani mezuniyet dönemi iki bin yirmi üçe üçüncü dönem ve diplomanın defterinin nerede olduğu. Yani diplomalar çıktığında bu diplomayı sizin nereden alacağınız da il ve ilçe olarak hangi halk eğitim merkezinden alacağınız da burada görünüyor arkadaşlar. Özellikle bakın bundan sonraki süreçte mezun olan arkadaşlarımız e, diploma ile ilgili sıkça bu soruyu soracaklar. Sorunun cevabı her öğrenci için sistemde kendi sayfanızda. Mezuniyet işlemlerinin altında diploma işlemleri sekmesine tıkladığınızda arkadaşlar orada diploma defteri nerede sorusuna sizin bugüne kadar hangi halk eğitim merkezinden kayıtla ilgili işlemleri yaptırmışsanız o halk eğitim merkezinin bulunduğu il ve ilçe yazar arkadaşlar. Dolayısıyla örneğin İstanbul'da Fatih'te mi yoksa Ankara'da e, Mamak'ta mı, hangi semtteyse, hangi ilçedeyse e, bu ilçe ve ilin ismini orada göreceksiniz arkadaşlar. Ve yine tabii ki e, notlar çokça sorulacak. Notları maalesef ki göremeyeceksiniz. Bu son sınavın notlarını maalesef ki göremeyeceksiniz ama artık diploma notunuz e, net olarak, yani virgülünden sonraki üç basamağa kadar karşınıza çıkacak arkadaşlar. Ve tabii ki bir de diploma ile ilgili bir e, numara orada yer alıyor. Güvenlik numarası. Bu numarada arkadaşlar diplomayı alırken size yine lazım olacak bir bilgi. Evet, mezun olan arkadaşlarımızı dediğim gibi tekrardan tebrik ediyorum. Ee, inşallah arkadaşlar başarılarınız daim olsun. Ee, hangi halk eğitim merkezinden alacağınızı belirttim. Sınav sonuçları ile ilgili illaki ben sonuçlarımı merak ediyorum, öğrenmek istiyorum diyorsanız arkadaşlar dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz ikiyi yani M E B İletişim Merkezi'ni arayarak öğrenmeyi deneyebilirsiniz. Ama oradan da bir sonuç alabileceğinizi pek zannetmiyorum işin doğrusu. Evet, bir de tabii artık sınav sonuçları belli olmaya başlayacak yakında ve zaten açık öğretim okulları da arkadaşlar kendi resmi sitelerine sınav itirazı ile ilgili sürecin başladığını bildiren duyuruyu ekledi. Sınav sonuçlarına itiraz etmek isteyen arkadaşlarımız yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın e-itiraz modülünden, sayfasından bu itirazlarını yapıyorlar. Ama bunun için otuz lira bir sınav itiraz ücreti de yatırmaları gerekiyor. Ben bir şey belirteyim arkadaşlar. Bugüne kadarki tecrübelerimiz şunu gösterdi. Sınav itirazlarından genellikle bir sonuç çıkmadı. Yani sadece otuz lira paranız genellikle havaya gitmiş oldu. Geçmiş dönemlerde yatıran arkadaşlar için söylüyor, söylüyorum bunu. Eğer ki gerçekten bariz bir sıkıntı varsa, beklediğinizle uyuşmayan sonuçlar karşınıza çıkmışsa o zaman arkadaşlar belki itiraz etmek yine denenebilir. Evet, peki zorunlu dersleri kalanlar veya yüz yetmiş krediye ulaşamayanlar ne yapacak? Ya da ortaokullar için konuşalım. Henüz mezun olamayanlar ne yapacak? Arkadaşlar onlar için yola devam diyoruz. Yani nedir kastımız? Onlar arkadaşlar bakın öncelikle sınav sonuçlarını yakında dönem dersleri sekmesi içerisinde görecekler. Ama mezun olamayanlar için peki durum nedir dersek, özellikle açık liseliler için ve özellikle Y K S tercihi yapmış olanlar için sıkıntılı bir durum var mı?
Evet, mezuniyetiniz bir dönem gecikmiş oldu ama arkadaşlar mezun olmak için hala önünüzde yeterli fırsat var ve üniversite tercihleri sonucunda bir bölüme yerleşirseniz, bir üniversiteyi kazanırsanız o zaman arkadaşlar daha önceden de belirttiğimiz gibi otuz bir on iki iki bin yirmi ikiye kadar kayıt süreniz var. Diplomayı o tarihe kadar getirmek yeterli. Dolayısıyla panikleyecek bir durum yok. Peki en yakın sınav ne zaman? Ek sınav var arkadaşlar önümüzde. Her yıl olduğu gibi bu yılda e, ek sınavın yapılacağını, inşallah bir sıkıntı olmayacağını söylemiştik. Ve arkasından da iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç birinci dönem sınavı, yani Aralık ayı içerisinde yapılacak olan ve resmi Milli Eğitim Bakanlığı'nın sınav takviminde de yer alan birinci dönem sınavı var. Öncelikle ek sınav konusuna bir değinelim arkadaşlar. Ek sınav kayıt tarihi ne zaman? Bu soru yine sıkça soruluyor son günlerde. Sevgili arkadaşlar, ek sınavın kayıt tarihi henüz belli değil. Bu nedenle zaten önümüzdeki günler içerisinde sıkı takipte olun diyorum. Özellikle arkadaşlar mutlaka kanalımıza abone olun. Ve, e, yine açık tercih olarak kendi uygulamamız üzerinden de sınav tarihi belli olur olmaz, kayıt tarihi belli olur olmaz, oradan da arkadaşlar mutlaka bildirim göndereceğiz ve video ekleyeceğiz. E, resmi duyuruyu bekleyeceğiz dediğim gibi. Peki kimler ek sınava girebilir? Arkadaşlar bu konuda da herhangi bir tereddüt olmadığını düşünüyorum. Üçüncü dönem sınavında olduğu gibi yine on yedi yaşından büyük öğrencilerin girebileceğini söyleyebiliriz. Özellikle üçüncü dönem sınavına da girmiş ve henüz mezun olamamış arkadaşlar ek sınava girebilecekler arkadaşlar. Onlar için herhangi bir tereddüt yok yani. Peki online sınav, pardon ek sınav online mi olacak? Arkadaşlar yine resmi bir bilgi yok ama benim tahminim ek sınavda online olacak. E, bu sınav zaten çok kısa bir süre içerisinde ve gün olarak da az sürecek. Kayıt yenileme için de kısa süre verilecek. Eylül ayına kalmadan arkadaşlar bu sınavı yapıp bitireceğini tahmin ediyorum, e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın, Açık Öğretim Okullarının. Dolayısıyla arkadaşlar e, yine sınavın online olacağını şimdiden rahatlıkla söyleyebilirim. Gelelim Aralık ayında yapılacak olan birinci dönem sınavına. Sevgili arkadaşlar, bu sınavda ilk kayıt, kayıt yenileme ve nakil ve geçişlerin açıldığı sınav olacak.
Yani, yani arkadaşlar ortaokuldan yeni mezun olmuş olan arkadaşlarımız ya da lise terk durumunda olan arkadaşlarımız ya da e, halen örgün liselerde okumakta olan onuncu, on birinci ya da on ikinci sınıfa geçmiş ve artık açık öğretim lisesine geçmek istiyorum diyen arkadaşlarımız için ilk kayıtlar ve nakiller bu tarihte açılacak arkadaşlar. Peki hangi tarihte? Arkadaşlar yine henüz kesin bir tarih yok ama Ağustos ayı sonu ya da Eylül ayı başında başlayacağını söyleyebiliriz ve Ekim ayının başlarına kadar da devam edeceğini söyleyebiliriz. Geçmiş yıllardaki tecrübelerimiz arkadaşlar bunu bu şekilde hep uygulandığını gördük. Ee, bir önceki yıl Ağustos ayı sonunda, geçen sene Eylül'ün dördünde beşinde başlamıştı örneğin. Bu sene de arkadaşlar yine benzer şekilde ya Ağustos sonunda ya da Eylül ayı başında e, birinci dönem kayıtları başlar. Evet arkadaşlar, e, sizinle sıkça sorulan ve önümüzü görmeyi sağlayacak tarihlere ve sınavlara değinerek bir bilgilendirme yapmaya çalıştım. Aklınıza takılan sorular olursa yine arkadaşlar yorum olarak yazabilirsiniz. Sadece videoyu izledikten sonra yazmanızı özellikle rica ediyorum arkadaşlar. Videonun içerisinde zaten cevabı olan soruları bir daha bir daha sormanın yani kimseye bir faydası yok bildiğiniz gibi. Evet, kanala abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.